Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, kanalımızın seviyenin ikinci level'ında başarılı bir şekilde tamamlamıştık. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Ben iki bin üç yüz yetmiş beş para kastım arkadaşlar ve e, direkt üçte üç e, level'ına gireceğiz. E, bundan önce ya dünkü videolarda, yani dünkü videolarda açıklamıştım arkadaşlar, telefonda bir sıkıntı olmuştu ama Allah'tan kurtarmıştık bir şekilde. E, Kara Efendi'ye girin diyor arkadaşlar. Gireceğiz, Kara Efendi'ye gireceğiz. Şimdi evet, dediğim yer buraydı arkadaşlar. Şimdi buralar şöyle buralara bir bakalım. Ee, evet bir şey yok. Evet, buralardan düşerken arkadaşlar bir tane gizli alan var ve o gizli alanı bir kere kaçırırsanız e, tekrar onu e, şey yapmanın yolu yok diyecektim. E, evet arkadaşlar, dedim işte orada te, yani bir atladınız atladınız atlayamadınız, e, en baştan oynamanız gerekiyor arkadaşlar. E, Bundan sonra arkadaşlar sürpriz bir video gelecek arkadaşlar. Ee, Minecraft ile ilgili söyleyeyim. Ee, Minecraft ile ilgili bir video gelecek. Ee, spoiler vermiyorum ama gerçekten çok güzel bir video. Ee, daha da gerçi çekmedim ama güzel video olacağını düşünüyorum. Yani harbiden şaşıracağınız bir video yani. Ee, evet. Ve evet, artık banka kasa kapılarıyla falan e, böyle bir yerlere giriyoruz arkadaşlar. E, şurada gizli nesne var. O gizli nesneyi de bir kere kaçırdığınızda bu arada almanın tekrar bir yolu yok. Yani öyle bir olay var. Gene aynı şekilde ya bölümü tekrar bitireceksiniz, yani bölümü tekrardan zaten en baştan yani çık gir yapacaksınız ya da e, e, kabulleneceksiniz. E, gerçi zaten çok da önemli değil yani, gizli nesneyi aldınız almadınız bir şey olmuyor yani. Şimdi bayağı silahımız var zaten. Abi benim bayağı silahım varmış ya. Yani Kara Efendi arkadaşlar zor. Öyle bir olay da var. Kara Efendi zor arkadaşlar. Ee, şu ana kadar oynadığımız o tüm bosslara göre daha zor arkadaşlar. Daha zor bir boss. Ve daha farklı bir boss. Yani hepsi şu an robot da arkadaşlar. Zaten oyunda robot olmayan bir tane boss var arkadaşlar. Bir tane o. o yani şimdi kapışacağımız boss robot değil. Geri kalan yani hikayeler dahil hepsi e, robot. Hop sen de git. Ya sen nereden çıkıyorsun? Allah aşkına sen Allah bak bak. Hop ağzını kırdım. Şöyle bir tane koyalım. Çok güzel abi, çok güzel. Ee, işte sürpriz bir video gelecek arkadaşlar. Bayağı güzel bir video olacak. Yani ben güzel video olacağını düşünüyorum. Ee, yani inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Yani sizin de çok sevineceğinizi düşünüyorum. Evet, e, gene aynı şekilde banka şeylerinden yapıyoruz. Yani harbiden bayağı e, değişti her şey. Mağazaya hiç girmeyeceğim. Valla bir de bir şey fark ettim. Dünkü videoda dahil hep mağazayla ilgili kafa, kapak fotoğrafları yapıyor şey oyun. YouTube daha doğrusu, oyun abi. YouTube.
Neden öyle yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi. Evet, burası böyle cins bir yer arkadaşlar. Şurada bir gizli alan var. Evet, şuradaki gizli alana gideceğiz arkadaşlar, bakın. Şuraya yaparsanız arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi gizli nesne dedi ama onu artık düşürdük. Böyle bir yere, gizli alana e, sizi götür getiriyor. Bakın şunu aldıkça işte gördüğünüz gibi bakın. Şu anlıyorsunuz. Böyle değil hiçbir şey. Böyle nesneni aldıkça elektrikler yok oluyor arkadaşlar. Evet, geldi bizimkiler. Hop. Allah Allah Allah. O yarasanın üstüne atacağım, hadi bakayım. Vallahi güzel bir hareket oldu. Aha ayı gelmiş, sen gel bakayım. Hop. Çok güzel be vallahi. Sen de gel şöyle bir atayım seni, fırlatayım. Artist. Buradaki yarasalar da mı sonsuz? Evet. O zaman uğraşmamıza gerek yok abi. Hop, çok güzel. Aa, daha da bitmemişler. Daha da bitmemişler. Aa, o nasıl tek yedi be? Ha, o önceki adam da bana yeni çık. O yeni mi çıktı yoksa? Neyse. Ya bir tane daha koyacağım arkadaşlar yarasaya. Şöyle, eh, aynen öyle. Gizli nesneyi de bulduk arkadaşlar ve yolumuza devam ediyoruz. Ee, hatta aynen ya, bu silahta da kalabilir arkadaşlar. Orada gizli alan vardı herhalde ama. Muhtemelen orada gizli alan vardı aynen. Ama olsun, boş verin. E, çoğu alanda yani yüzde doksanı bu oyundaki gizli alanların Allah belanı. Şurada tavuk vardı. Vallahi tavuğu alırım arkadaşlar sırf onun için. Zaten hemen şuradaki yol. Ee, çoğu alan yüzde doksan, yani bu oyundaki yüzde, yani gizli alan yüzde doksanı arkadaşlar zıplayıp buluyorsunuz abi. Ben çok güzel bir hareket yapacaktım adam hiç fark etmeden. Hop, ama bu uf, bu hareket güzeldi abi. Bu hareket yani efsane bir hareketti. Nerede abi bu gizli alan? Allah belanı. Yanlışlıkla kırdım. Yanlışlık. Allah'ım burada da dem var abi. Hiç Josie'ye Josie'ye yer vermemişsiniz ya. Bu nedir? Bunun, bu nedir abi? Ha evet. Evet, gizli alanda bulduk arkadaşlar. Şöyle. Yaz buraya gelemez dedim. Bunlar buraya nasıl geldi bunlar? Bak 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 oğlum. Abi terbiyesizlik ya. Hop. Ya kaçma kardeşim, kaçma kaçma. Ağzını kırdım. Hop, aslında var ya combo yapacaktım. Gel gel sen de yapacağım. Bir tane koyayım ya bu adama, en, en çok bu adama combo yapmayı seviyorum. Bir de o silahçı, hatta silahçı daha da uyuz oluyorum abi. Bu adama da uyuz oluyorum da. Ee, ya silahşöre olduğum kadar olmuyorum. Hop, bu adama da güzel bir şekilde yaptık. Hop, çok güzel abi. Komboların da kombosunu yaptık. Vallahi güzel oldu. Sen bir gelme. Sen bir gelme. Geliyorum ben zaten. Hop, bir tane daha vurayım, hadi bay bay. Ya ne öyle bip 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 diyorsun. Zaten ne dediğiniz de belli değil.
Bip diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Hop yürü git. Tabi bundan dolayı oyunu sorgulayacak değil. Şakasına dedim zaten. Ah tutup atacaktım en sonunda da. Abi bunu öldürem geri geliyorlar. Bitti sanıyorum, bitti sanıyorum, geri geliyorlar. Şunu şöyle. Böyle bir tane koyalım. Of vallahi efsane oldu. Sen niye ölmüyorsun ya? Sen niye ölmüyorsun ki? Hop çok güzel. altı dakika, yedinci dakikaya geliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada arkadaşlar paranın olduğu yerler doğru yerler arkadaşlar. Yanlışlıkla düşme ihtimaliniz tabii var. Ama şurada şöyle bir troll yapmış arkadaşlar. Burada, burada e, oyuncunun hatası değil. Bakın zaten hatta şöyle bir şey var. Bakın ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. O gizli alanı temsil ediyor. Bakın arkadaşlar. Orada para yok düştü ama bakın arkadaşlar ortadaki yer gene tuzak, sağdaki yer bomboş arkadaşlar. Sağdaki yerden kurtulabiliyorsunuz ama gizli alana ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Orada e, bir tane ışık kapanıp e, yanıyor yani. Onu da onu fark ettim. Öyle bir e, detay var yani. Ama diğer yani diğer bulduğumuz e, gizli alanlar içinde geçer mi bilmiyorum. Hop. Burası gizli gıcık bir yer arkadaşlar. Burası uyuz bir yer. Hatta burada kesme bile yapabilirim. Ama gerek var mı? Gerek yok. Şöyle gizli nesne mi kaçırdım ben ya? Herhalde öyle bir şey oldu. Git sen, git sen, git sen. Çık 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 hop düş abi. Şimdi tekrardan çıkacağız. Allah Allah Allah. Hop aldım abi. Şimdi şuradan evet şuradan üstten bıçaklarımızı da alalım. Aa, bıçağı alamadık tabii. Neden alamadık diye soracak olsa çünkü bıçağımız yani dolmuş ve cephanemiz full olmadığı için öyle oldu. Ah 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 be. Hop. Abi değmez dedim ya. Vallahi değmez dedim. Neyse o elmayı almaya uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü altta da bir tane gördüğünüz gibi tavuk var. But var. Aslında diğeri tavuk değil. But abi. Asıl tavuk bu abi. Aynen. Mis gibi. Ama harbiden yan, yani aşağıda bir but vardı ama değil mi? Hatırladığım kadarıyla yok muydu? Yoktu herhalde. Yok muymuş? Aga be. Neyse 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 tamam tamam. Burası gıcık bir yer. Tamam onu söylemeyi unuttum. Burası aslında gıcık bir yer arkadaşlar. Yani burada bayağı zorlanabilirsiniz ama ben hızlı bir şekilde geçtim. Ve evet arkadaşlar e, evet burada koşuyor arkadaşlar Josie ve köylüler. Evet adam da diyor ki ninjalar geldi diyor, sen de gel yardıma diyor. Ve evet arkadaşlar. Josie burada gaza geldi arkadaşlar, bayağı koştu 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 ve adamın kafasına bindi arkadaşlar, evet. Kolu da açtı, şeyi de durdurdu, çok güzel. Tezahürat ediyor derken arkadaşlar işte bundan önceki bölümdeki e, bombayı bulduğumuz yerde patlattılar. Bizim aptallı iki aptal. E, kızdı Josie de onlara.
Ee, evet. Sen nasıl aslında burada yani hikaye e, uygun olsun diye Den diyorlar ama aslında şu an biz Den'le oynamıyoruz ama yani hikaye uygun olsun diye. Yani çünkü hikaye aslında öyle, stage'leri falan izlersiniz öyle. Ve evet arkadaşlar o mükemmel kapışma başlıyor. Şimdi hadi bakalım abi. Bu e, arkadaşlar yani zor bir boss. Evet, kısaca şöyle diyelim ama şunun şöyle bir taktiği var. Bu silahlar arkadaşlar yani tüm silahlar yani sadece şu silah şu silah demiyorum. E, silahların bayağı etkisi oluyor arkadaşlar bu şeyde, bu boss'ta. Yani özellikle bu boss'ta, yani son boss'ta da çok etkili. Yani özellikle bu boss'ta silahlar çok etkili oluyor arkadaşlar. Bayağı işinize yarıyor. Yani hiç yani diyorsunuz yani ne kadar işe yaradı diyorsunuz zaten. Şimdi burada böyle şeyler yapıyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Çok güzel arkadaşlar. Böyle kendini kullanıyor arkadaşlar. Ondan sonra da onlar yere düşüyor ve onlardan kaçmamız gerekiyor. Üç tane yer var. İlk o kılıçla bize saldırdığı yer, klonladığı yer kendi ve burada da elektrik, aslında en zor yer bu arkadaşlar. Bakın ama şöyle bir e, kolay yan var. Bakın uzaktan uzaktan şöyle yapabiliyorsunuz ama ben savaş e, biraz daha böyle aksiyonlu olsun diye. E, zaten ben artık zorlamıyorum arkadaşlar. Hop! Of, çok güzel vurdum kafasına şöyle beynine. Savaş biraz daha aksiyonlu olsun diye. Yani çok basit bir savaş olmasın diye. Evet, bunu bunun bir de zor haline oynayacağız. Berry ile. Tabii o yüzden hileli modunu indireceğim arkadaşlar. Hop! Çok güzel, yüzde seksen beş. yüz seksen beş şey seksen beş pardon, eksi seksen beş. Arkadaşlar evet. Ee, zaten can, resminden de görebilirsiniz e, boss'un. Böyle nasıl diyeyim? Karıncalaştı. Bu bayağı basit arkadaşlar. Bu ilk yaptığı şey, hamleden bile basit. Hop! Bayağı vurdum. Tamam, şimdi son yerdeyiz arkadaşlar. Elektrik fırlattığı yerde adamın işini bitireceğiz. Hadi bakayım, hadi gel gel gel. Hop! Ve evet arkadaşlar görev tamamlandı. Patronu yendi arkadaşlar. Bu patronun özel bir görev mi bilmiyorum arkadaşlar. Yeniden üstesinden gelme diyor arkadaşlar. Ne demek istiyor bilmiyorum. Ve bir şey diyeceğim. Biz no hit tamamladık bu boss'u değil mi? Vallahi no hit tamamladık değil mi arkadaşlar? Şu an can barını göremeyeceğiz ama evet. Tekrardan canlandı bu terbiyesiz. Ama tam bizi kılıçla öldürecekken evet beyazlı da geldi arkadaşlar. Bu iyi. Beyazlı iyi, siyahlı kötü arkadaşlar. Biz de kapıdan hemen sıçtık tabii. Onların içine girersek biz direkt yani, yani bittik. Deus Ex Machina, o da bu boss yendi de veriyor arkadaşlar o başarımı da. Arkadaşlar biz no hit tamamladık. Bu gerçekten bir başarı. Bu boss'u yani no hit tamamlamak yani zor ya. Tabii bayağı oynayan bir kişine göre kolay ama e, e, gene de bir başarı arkadaşlar, bence büyük bir başarı yaptım yani. No hit miydi bilmiyorum ama no hit abi. Bence no hit olması gerekiyor arkadaşlar. Henüz emin, henüz emin değilim diyorum. E, hiçbir zaman da emin olmayacağım, evet. O klasik şeyimizde söylemeden olmaz. E, o zaman B altıda arenalar varmış. Tamam, onları da son olarak bir oynayalım. Hadi boş yapma.
Vallahi uğraştırmazsanız, boş yapmazsanız sevineceğim. Hop. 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 Abi. İşi speedrun'a bağladım ya valla. Hop. Çok güzel. Çok güzel abi. İkinci arenaya şimdi sıra geldi arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Güzel video oldu abiden. İçime sindi bu video. Zaten bu zamana kadar içime sinmeyen video yani çok az olmuştur. Neyse bu silahı şimdi kullanmayayım. Sen bir geber ya. Valla boş yapıyorsun. Hop. Yalnız bir şey değil mi? <laughs> En son tekmeyi e, o kırılan vazolara yapmamız harbiden o da bir ayrı bir... Bu da çok şey oldu ya. E, ilginç bir e, orijinallik oldu yani. Orijinal oldu ama farklı bir orijinallik oldu ya. Keseye en son hamle yapmak. Değişik bir orijinallik. Hop. Senin de işin bitti karşıma, hadi bakalım. Şunları da alalım arkadaşlar. E, dünkü videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. yüz tane sandık açtım videosunu. Bir de işte Dendeme'nin bir videosunu, e, kanalizasyondaki sığırlarla kapıştığımız videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Güzel videolardan. İzlemek zorunda değilsiniz tabii. Bunu kaç kere söyledim. İster izlersiniz, ister izlemezsiniz ama güzel videodu. Tavsiye ederim. Ederim tabii. Hop çok güzel. Hop çok güzel. Sen bir öl. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu silahla aslında çok can sıkıcı ama uzaktan öldürünce de hiçbir can sıkıcı halleri kalmıyor ya valla. Yani harbiden. Valla sizin yüzünüzden var ya oğlum var ya sana gıcık oldum. Bir dakika ya kaçıyorlar ya yani oğlum adam değilsiniz siz ya. Adam değilsiniz ya. Şu adam olmayanlara gıcık oluyorum arkadaşlar. Abi dokunmatik ya. Abi dokunmatik yani sıkıntım var benim ya. Ya orada dokunmatik işe yaradı desenize. Hop geber. Hop geber. Hop geber. Dur abi dur dur. Buna son hamleyi şöyle koyacağım. Hayır hayır hayır, beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın. Beni öyle saçma sapan şeyler yaparak kandıramazsın.
Uyutamazsın beni. Şimdi evet arkadaşlar bu arenamızı da tamamladık başarılı bir şekilde. Şimdi bize sandık verecek. Ee, evet güzel, on beş dakika oldu. Güzel, on, on, on üç dakika olacağına on beş dakikalık bir video oldu. on altı dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar beş yüz altın verdi. Gerçekten güzel bir para verdi. Arkadaşlar bu videodan bu kısım bu videomuzda arkadaşlar Kara Efendi ile dövüştük ve gerçekten güzel bir ma-, e, savaş dövüş sergilediğimi düşünüyorum. No hit yendik ve arkadaşlar son haritaya geçtik. üç bölüm sonra arkadaşlar Dendemen'in finalini, yani hikaye modunu bitireceğiz. Final yapacağız. Arkadaşlar video beğendiyseniz tabii, tabii videoya like yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.